A B C kümeleri verilmiştir. Buna göre A birleşim C fark B kesişim C kümesinin alt küme sayısı kaçtır? A birleşim C'de A ve C'deki elemanları birer kez yazalım. bir, iki, dört, A yedi bunu aynen yazdık. Sonra C kümesinde farklı olan ne var arkadaşlar? beş, üç ve B. Dolayısıyla A birleşim C'yi bu şekilde oluştururuz. Sonra B kesişim C. B ve C'deki ortak elemanları ifade ediyor. Bakıyoruz burada her ikisinde üç var. üçü yazalım. İkisinde de iki yok. beş var. beş de yazdık. Sonra bir yok. Bir de B var. B kesişim C'de de üç tane elemanımız var. Buradaki ifade farktır. Fark demek A birleşim C'de olacak. B kesişim C'de olmayacak. Yani ortak olanları silelim. üçleri sildik. beşleri sildik. B'leri sildik. Dolayısıyla bu küme bir, iki, dört, yedi ve A'dan oluşuyor. beş elemanlı bir küme. beş elemanlı olduğuna göre alt küme sayısı da iki üzeri beşten otuz ikidir. Cevabımız D şıkkı. Kümelerin içindeki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları buradaki elemanları değil de o bölgedeki eleman sayılarının kaç tane olduğunu ifade ediyor. Buna göre bu kümenin eleman sayısı kaçtır? A'nın tümleyenine bakalım. A'nın tümleyeninde üç, dört, beş ve altı var. üç, dört, beş, altı diyelim. Sonra B'nin tümleyeninde ne var ona bakıyoruz. B'nin dışındakiler beş, altı, yedi ve sekizdir. Sonra C'nin dışındakilere bakalım. C'nin dışında da bir, üç, altı ve sekiz var. Şimdi bu ikisini birleştirin demiş. Birleştirirsek bir, üç, altı, sekiz, beş ve yedi olacaktır. Şimdi biz yukarıdaki ifadeyle kümeyle aşağıdakini ne yapıyoruz? Kesiştiriyoruz. Yani ortak olan elemanlar. Ortaklarımız üç, altı ve beştir. Yani bunları toplarsak üç artı altı dokuz, beş eklersek on dört. Cevabımız Denizli. A kümesinin elemanları iki, üç ve dört B ile birleştiği zaman birden sekize kadar rakamlar oluyor diyor. Buna göre bu şekilde kaç farklı B kümesi yazılabilir? A kümesinde iki, üç, dört var. B kümesinde iki, üç, dört var mı bilmiyoruz ancak bunların dışındaki beş, altı, yedi ve sekiz kesinlikle var. Bunların yanına iki, üç ve dördü ister ekleriz istersek eklemeyiz. B kümesinde bunların hiçbiri olmayabilir. Ya da e, burada iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, iki, üç, iki, dört, üç, dört ya da iki, üç, dört gibi durumlar olabilir. Bunların yanında bir, beş, altı, yedi, sekiz zaten sabittir. Dolayısıyla burada aslında üç elemanlı bir kümenin sekiz tane alt kümesi vardır. iki üzeri üç eşittir sekiz tanedir de diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur.
A ve B kümeleri E evrensel kümesinin bir alt kümesidir. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. Burada Venn şemasından faydalanmak istiyorum. Burası A kümesi, diğeri de B kümesi. Hepsini kapsayan kümeye de evrensel yani E kümesi diyebiliriz. A fark B'miz dörttür diyor. Yani burada dört tane elemanımız var. Burada A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Bunu A birleşim B'nin tümleyeni şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla A birleşim B'nin dışında yani buralarda üç tane eleman var. Yani dört artı üçten yedi tane elemanımız tamamlandı. Evrensel kümede on iki tane eleman varsa buradaki taramış olduğum bölgede yani B kümesinde beş tane eleman olacak. Cevabımız C şıkkı. B kesişim A'nın tümleyeni ifadesi B fark A'ya denktir. B fark A birleşim A kesişim B'yi sorarsa bu da Venn şemasıyla çizersek daha rahat göreceğiz. A kümesi diyelim. Buraya da B kümesi. B fark A burası. Sonrasında birleşim demiş. A kesişim B. İkisini birleştirirseniz B kümesi olacaktır. Cevabımız C şıkkı. A kümesinin alt küme sayısı iki üzeri A'nın eleman sayısına eşittir. Bu da on altıymış. Buna göre A'nın eleman sayısı eşittir dört. B için otuz ikidir diyor. iki üzeri S B eşittir otuz iki olduğuna göre B'nin eleman sayısı S B eşittir beştir. Ortak elemanlar demiş. Yani A kesişim B'nin alt küme sayısı sekizdir demiş. Dolayısıyla A kesişim B'nin eleman sayısı üçtür. Şimdi bize A birleşim B'yi sormuş. A birleşim B'nin eleman sayısını bulmak için A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimleri diyebiliriz. Buradan altı tane elemanımız var. Yani bu kümenin altı elemanı olduğuna göre alt küme sayısı iki üzeri altıdır. Bu da altmış dörttür. Cevabımız C şıkkı. Bu soruda öncelikle veya dediği zaman ne yaparız? Bunu yazalım. A birleşim B, A veya B şeklinde okunur. Bu da A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimleri şeklinde bir kuralımız var. Gelelim sorumuza. A satırında üçün katı olanlar, B'de ise ikinin katı olan kareler taranmıştır. Buna göre sütunların kaç tanesinde A veya B satırındaki kareler boyalıdır? Öncesinde üçün katı olanlara bakalım. üç, altı, dokuz, nokta nokta doksan dokuza kadar karelerimiz var.
Burada son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dersek otuz üç tane terim var. Sonrasında B'ye geçelim. Yani ikinin katı olanlara bakalım. Bu da nedir? iki, dört, altı, sekiz, yüze kadar gidiyor. Burada da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dersek elli farklı eleman var. Şimdi kesişimleri, yani hem ikinin hem de üçün katı olanlar. Dolayısıyla altının katı olan karelerin sayısı. altı ile başlıyoruz. altı, on iki, on sekiz, doksan dokuz ya da yüz altının katı değildir. doksan altıya kadar yazabiliriz. Yani burada da terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden on altıdır. Dolayısıyla otuz üç, seksen üç, buradan on çıkarırsak yetmiş üç, toplam altmış yedi tane kare vardır. Cevabımız da E şıkkı. Burada küme çizebiliriz. A kümesi bu olsun. Diğeri B kümesi. Bir tane de ne yapıyoruz? E ile gösterdiğimiz evrensel küme dışlarında olacak şekilde çiziyoruz. B kümesinin dört elemanı var. A kesişim B bizim işimize daha çok yarar. Buraya üçü önce yerleştirelim. B kümesinde dört eleman varsa dört eksi üçten burada bir eleman kalır. A birleşim B'de altı eleman var. dördü burada olduğuna göre altı eksi dörtten iki tanesi de A fark B kümesinin içinde. E toplamı dokuzdur diyor. E altı tanesi burada olduğuna göre dokuz eksi altıdan üç tanesi A ya da B'ye bağlı değil. Yani A'nın tümleyeninin eleman sayısı deyince taramış olduğumuz bir ve üçün bulunduğu bölgedir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. A fark B ile B kümesini birleştirdiğimiz zaman A kümesi oluyormuş. Bunun için bir Venn şeması çizelim. Burası A kümesi, diğeri de B kümesi. A fark B'miz burası. Bunu B kümesiyle birleştirdiğimiz zaman sonuç A oluyormuş. Yani dolayısıyla şu aslında sağ taraftaki taramış olduğumuz bu bölgede hiç eleman yok. Bu da ne demektir? B kümesi A'nın bir alt kümesidir. B'deki tüm elemanlar A'da da vardır. Dolayısıyla birinci ifade doğru. E, A ile B'nin kesişimi boş küme olamaz. İkisinde de B'nin elemanları ortak dedik. Bu boş küme değil de B olmalı. İkinci ifademiz yanlış. A ile B'yi birleştirirsek A daha kapsamlı olduğu için burası A olmalıydı. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir ile A şıkkı.
Bir tane A kümesi çiziyoruz. Sonra bir tane de B kümesi. Burada A kesişim B'nin eleman sayısı yedi. A fark B birleşim B fark A'nın alt küme sayısı yüz yirmi sekiz. E iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz olduğu için bu taramış olduğumuz iki bölgede toplamda yedi tane eleman var. Mesela buraya üç, buraya dört ya da tam tersi, bunu bilmiyoruz. E, burada diyor ki evrensel kümenin eleman sayısı on yedi. E, bunların hepsini toplarsak yedi artı yediden on dört yapacak. Dolayısıyla bu A ve B'nin dışında kalan evrensel küme içerisinde olan on yedi eksi on dörtten burada üç tane eleman vardır. Cevabımız C şıkkı. Venn şeması çizelim. A kümesini ve B kümesini oluşturalım. Sonrasında sorumuzda iki tane oran var. İkisinde ortak olan A birleşim B. E birinde yedi, birinde beşin katı. Dolayısıyla biz bu her ikisini de yedi ve beşin ortak katı olan otuz beşte buluşturalım. Burası otuz beş, diğeri de otuz beş olsun. E burada yedi değil de otuz beş x yazarsak içler dışlardan yetmiş x yapar. yediye bölerseniz A fark B'miz on x. Burada on x tane eleman var. Yine burada otuz beş x bölü soru işareti diyelim. E sadeleştirirseniz yedi x, içler dışlar çarpımından burası yirmi bir x olmak zorunda. B fark A'mız yirmi bir x. E şimdi toplamları A birleşim B'ye otuz beş x dedik. İkisini toplarsanız otuz bir x yapıyor. otuz beşten çıkarırsak kesişimleri en azından ne olacak? dört x. E burada x yerine bir verirseniz A kesişim B'nin eleman sayısı en azından dört olmalı. Cevabımız Adana. Şekildeki taralı bölgeyi ifade eden küme hangisidir? Öncelikle burası A kesişim B'dir. A kesişim B. Sonrasında ne diyeceğiz? Birleşim diyeceğiz. Çünkü başka bir taralı bölge daha var. O da burasıdır. Burada C'de olup da B'de olmayan elemanlar. Yani C fark B'dir. Dolayısıyla bu şekilde cevabımız E şıkkı gelir. A B C D kümeleri tanımlanmıştır. Buna göre sınıftaki sarışın olmayan gözlüklü erkek öğrenciler cümlesi hangisidir? Sarışın olmayan gözlüklü erkek demiş. Kızlar yok. Dolayısıyla D'nin olduklarını eleyebiliriz. Hem gözlüklü olacak hem de erkek olacak. Dolayısıyla buradaki A ve C'nin kesişimi olması gerekiyor. C kesişim A olacak. Sarışın olmayan diyor. Dolayısıyla sarışınları çıkarıyoruz. Yani sarışınlar B kümesinde olduğu için C kesişim A fark B şeklinde ifade edebiliriz. Bu da A şıkkında var.
A kümesi B'nin bir alt kümesi değildir. B de A'nın alt kümesi değildir. Burada A ve B kümelerini çizersek birleşimlerinin en az kaç olacağını soruyor. Birleşimleri az olması isteniyorsa buradaki kesişimlerinin olabildiğince büyük bir değer olması gerekir. Burası on olamaz. on olursa çünkü A kümesi B'nin alt kümesi olur. Buraya en azından bir tane olmak zorunda. Dolayısıyla ondan bir çıkarırsak kesişimleri dokuz elemanlı. B kümesinin eleman sayısı on iki. dokuzu çıkarırsak burası da üç olacak. Dolayısıyla birleşimleri bir artı dokuz artı üçten on üçtür. Cevabımız Bursa. U kümesi bir, iki, üç, dört rakamları ile elde edilebilecek tüm dört basamaklı rakamları farklı sayıların olduğu kümedir. U'nun elemanlarından dört rakamı birin solunda olanlar, dört solda bir sağda olacak şekilde olanlara A kümesi diyoruz. dört ikinin sağında ise, iki sol tarafta dört sağ tarafta ise bu B kümesi. Diyor ki buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? A birleşim B'nin eleman sayısını bulmak için A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi ikisinin kesişiminin eleman sayısı diyebiliriz. Dolayısıyla önce A kümesinde kaç tane eleman var bunu bulacağız. Şimdi dört sayısı birin ya sağındadır ya solundadır. Rakamları birbirinden farklı. dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dört tane sayı yazılabilir. Yani U kümesinde yirmi dört tane sayı var. Yarısında dört birin sağındadır, yarısında dört birin solundadır. Yani yirmi dördün yarısı on iki. Benzer şekilde B kümesinde de yarısında iki sağda, yarısında iki soldadır. yirmi dördün yarısı on iki. Şimdi burada önemli olan kesişimleri. Yani dört sayısı birin solunda, ikinin ise sağında kalıyor. Dolayısıyla bu şekilde bir durum olacak. E burada zaten sadece üç sayısı kaldı. üç ya burada olabilir, ya burada olabilir, ya burada ya da en sonda. Demek ki kesişimleri dört elemanlı. Yani burada on iki artı on iki yirmi dört, dört çıkarırsak birleşiminde yirmi eleman vardır. Bu da D şıkkıdır.